Herkese merhaba. Finish Ink Podcast kanalının programı Kafa Sesi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Ömer Kula. Yine Selçuk Dirim'le birlikteyim. Selçuk hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya bir, bir süredir program yapamadık. Daha doğrusu şöyle bir şey oldu. Onu da hemen kısaca bir açıklayayım. Geçen program, yani iki hafta önce yapmamız gereken programı yaptık aslında çok güzel bir şekilde. Ama başka, yani normalde kullandığımız platform dışında başka bir platform kullanmak zorunda kaldık kayıt için. Ve kaydımız internetin, e, karanlık dehlizlerinde sanırım şu an kaybolmuş.
<chuckles> Evet, kayıp bir, eee, kayıp bir program.
Biraz boşa konuşulmuş gibi oldu ama umarız bugün bir pro- program olmadan bu kaydı ve programı uluş-, ulaştırırız herhalde. Şimdi konuları, konularımızı önceden seninle kararlaştırdık tabii.
Hı hı.
Ee, aslında hemen onun için de kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Biz şimdi bir, bir başkadır dizisi tabii ki, yani son iki haftanın ortalığı kasıp kavuran dizisi.
<chuckles>
Hani onunla ilgili konuşalım demiştik tabii. Ama sonra tabii yani şöyle bir şey oldu. İki hafta önce zaten başladı dizi ve biz şu an yapabiliyoruz programı.
Evet.
Ee, biraz dizi eskidi bile. Tabii günümüzün bu şeyi, biraz kaderi yani. iki bin yirmi yılı yirmi birinci yüzyıl kaderi. Her şey çok çabuk tüketiliyor. Her şey hakkında çok fazla konuşuluyor. İnsanlar ilk önce çok seviyorlar, sonra nefret ediyorlar. En sonunda da abi çok konuşuldu artık bu, bir daha konuşmayalım mümkünse ölene kadar kısmına geçildi şu an.
Evet. Tüketildi.
Biz de o yüzden, evet, biz de o yüzden hani gidip böyle yine bütün programı bir başkadır, şöyle iyi, şöyle kötü, şurasını beğendik, burasını beğenmedik gibi artık zaten bütün analizler yapıldı gördüğüm kadarıyla. Biz yine tabii fikrimizi söyleriz kısaca ama daha çok bir başkadır üzerinden Türkiye'deki bu tartışma kültürüne hafiften bir bahsedelim istedik.
Hı hı.
O yüzden ama önce yine bir dizi hakkında neler düşünüyoruz, nesini beğendik, nesini beğenmedik. Ben seninle başlayalım Selçuk.
Evet.
Anlat yani nasıl buldun?
Hı hı.
Özellikle bir yerli yapım olarak nereye koyarsın? Ve özellikle bir Netflix yapımı olarak yerli yabancı fark etmez bence burada de-, değerlendirme yaparken. Herhangi bir Netflix yapımı içerisinde nereye koyarsın?
Abi, eee, ben beğendim diziyi. Keyifle izledim yani. Eee, bence sıkıntıları var ufak tefek ama onlar benim için bütün aldığım keyfi değiştirmedi yani bir bütün olarak baktığım dizi hakkında. Eee, yani, eee, Netflix'in şimdiye kadar Türkiye'ye yaptığı yapımlar arasında bence sıyrılıyor. Eee, özellikle zaten Netflix başından beri dâhil olmamış projeye. Yani sonradan satın almış gibi olmuş. Eee, ama bir Netflix yapımı sonuç olarak. O yüzden diğer yapımlardan sıyrılıyor abi bence. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama yani
Ki hatta Netflix'in prestij yapımı gibi sayılır. Çünkü zaten dediğin gibi kendileri çok bir müdahale edememişler o yapım sürecinde.
Hı hı.
O yüzden biraz Netflix yapımlarından da ayrışıyor tarz olarak, ton olarak.
Ayrışıyor.
Ama bence hem konu açısından vesaire Netflix için bayağı prestijli bir iş.
Doğru. Ya şimdi biz şey, eee, onu da konuşmuştuk sanırım ya seninle ya da siz konuşmuştunuz. Eee, Salih'le olabilir diğer programda. Yani şey, yani Netflix'te şöyle bir şey var abi.
Yani, eee, yabancı yapımlarda, hani, hem senin bahsettiğin gibi prestij işleri de yapıyor. Birazcık daha, eee, art house denilebilecek işler de yapıyor ama, eee, çoğunluğa da oynuyor. Yani bu da çok normal bir şey yani. Kâr amacı güden bir işletmenin bunu yapması. Eee, şey, mainstream, çoğunluğa hitap eden şeyler de yapıyor, diziler de yapıyor. Netflix'in öyle, eee, tek bir tarzı yok. Bu yapım, eee, şimdiye kadar yani Türkiye için birazcık mainstream işler yapıyordu. Daha böyle prestij iş diyemeyeceğimiz işler yapıyordu bence. Prodüksiyonu yine çok kaliteliydi diğer işlerinde bence ama bu hem senaryosuyla hem oyunculuklarıyla diğer yapımlardan sıyrılıyor.
Yani ben o zaman hemen çok kısa bir şekilde neleri beğendiğimi ya da ondan sonra hemen beğenmediklerimi söylerim de yani beğendiğim şeyler zaten çok belli.
Hı hı.
Bir kere her şeyden önce dizinin açtığı bu tartışma sosyal medyaya özellikle geçen hafta her, her açtığımda bayağı enteresan şeyler tartışıldı.
Artık malum dizi diye bahsediyorlar sosyal medyada bu diziden. Malum dizi. Yani ismini de söyleyeyim. Malum dizi, malum dizi denildiğinde herkes anlıyor. Öyle bir hale geldi yani. O kadar popüler oldu.
Ve, e, tabii köşe yazıları yazıldı, siyasi analizler yapıldı. Yani politik analizler yapıldı diziyle ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sosyolojik analizler yapıldı. Ben o yüzden bunu sağlıklı, yani sırf bu tartışma için bile diziye bir artı puan veriyorum.
Bence de.
Ama onun dışında zaten dizi çok iyi çekilmiş. Bence hani mükemmel olmasa da çok iyi yazılmış, ee, bir dizi ve çok zor bir işin altına giriyor bence.
Hı hı.
Türkiye'nin belki de en büyük, en derin ayrımı oraları deşiyor.
Hı hı.
Yani bazılarını çok yüzeysel deşiyor diyebilirsin. Ama tabii sekiz bölümlük, altı buçuk saatlik bir diziden bahsediyoruz. Ne kadar daha derine girebilirdi? Ama tabii orada da şöyle eleştiriler getirilebilir. O zaman bu kadar fazla sekiz bölümde bu işleri çözmeye kalkmasaydı gibi eleştiriler de gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Olabilir o tarz eleştiriler. Ama ben yine de daha olumlu tarafından bakma taraftarıyım. Mesela bazı mesajları çok abartı buldum. Yani spoiler vermeden ne diyebilirim? Mesela Peri'nin Meryem'i koridorda ararken gidip başka bir başörtülü kadını Meryem sanması. Bana bu tarz şeyler birazcık fazla abartı geliyor sembol olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bazı yerlerde çok melodrama kaçıyor ama tabii ki bunu bilerek yapıyor yönetmen. Çünkü gerçekten bir tarz olarak yer yer çok Yeşilçam'a kayıyor ve bunun bilinçli yapıldığı çok bariz. Ama benim çok tarzım değil o kadar melodram. Ee, oyunculuklara bayıldım. Yani ona hiç bahsetmeye gerek yok teker teker ama üç isim sayacağım en çok beğendiklerim. Öykü Karayel zaten muhtemelen herkes şu an yani Türkiye'nin gündemine oturdu kendisi. Fatih Artman ve Settar Tanrıöğen üçlüsü ki ben herkesi beğenmiş olmakla birlikte benim favorilerim. Ve genel olarak benim belki de tek eleştirim her ne kadar ya şöyle biz tabii şimdi bu ayrımı yapmak gerekiyor. Her ne kadar sevsek de sevmesek de yani dizinin bahsettiği iki tane mahalle var. Ve Berkun Oya bence Berkun Oya da kendisi seküler bir Türk diye yani tanıyorum az çok. Ve karşı mahalleyi daha iyi anlatmış gibi geliyor bana. Hani bu modern tarafa geçtiğinde dizi birazcık sakilleşiyor sanki sahneler. Ama tabii benim bu bahsettiğim eksiler benim gözümde en azından çok kabul edilebilir.
Evet.
Ya belki de online platformlar açıldığından beri benim en beğendiğim Türk dizisi oldu.
Yani şöyle, eee, benim de aynı şekilde en beğendiğim Türk dizisi oldu. Ben Masum'u da beğenmiştim. Eee, ama Masum'da benim, eee, şey olmuştu, ilk yarısını beğenip ikinci yarısını o kadar beğenmemiştim. Birazcık açıkçası finali benim için, eee, yani bitişi, eee, şey olmuştu, aynı etkiyi vermemişti ama bence bunda bu şeyi tutturabilmiş Berkun Oya. Eee, bu çizgiyi tutturabilmiş, başladığı gibi bitirebilmiş güzel bir şekilde. Senin bahsettiğin o eksikliğe ben de değinmek istiyorum. Kendi mahallesine birazcık daha şey, emm, sert eleştirilerde bulunmuş. Eee, olabilir. Bu onun bakış tarzı. Bir de şey, eee, bu tartışmalar üzerinden ben şeyi soracağım. Yani bu dizi sanki şimdi bu konuda yapılan aslında tek yegane iş olduğu için toplumdaki bu ayrışmayı anlatan, benim aklıma şu anda dizi olarak ya da bu, bu kadar kişiye ulaşmış başka bir yapım gelmiyor. T-, e, dizi ya da işte stream platformlarında yayınlanan. Dolayısıyla bir anda sanki bütün her şeye, e, eşit derecede değinmesi gerekiyormuş ve bütün problemleri çözmesi gerekiyormuş gibi bir algı oluştu insanlarda. Yani biz bir yazarın bakış açısıyla bakıyoruz. Yani o toplumsal dertleri, diyalogsuzluğu çözmekle yükümlü değil. Kendi açısından, kendi bakışından dertlerini anlatmış. Ben birazcık da böyle baktım. Yani bu dizi bizim nihai kurtarıcı ve şey dizimiz olmayacak tabii ki. O yüzden insanların birazcık şunu nasıl anlattın, bu mahalleyi nasıl böyle anlattın eleştirileri orada bence geçersiz kalıyor. Bu konuda ilginç bir şey de var, tespit de var. Katılır mısın bilmiyorum ama işte sinema yazarı Aslı Ildır tweetlerinden bir flood yapmış. O bir şey söylemiş bu dizi hakkında. Demiş ki yani bu anlattığı, em, toplumsal kesimlerin direkt gerçek bir şekilde o kesimi göstermekten ziyade televizyonlarda, e, bu kesimlerin, e, geldiği klişeleşmiş hali aslında bence yansıtıyor dizi demiş birazcık. Böylece demiş hani bu her kesimi en iyi şekilde temsil etme yükünden belki birazcık kurtarabiliriz diziyi demiş. Çünkü o konuda çok eleştiriliyor. Yani işte böyle mi olur bu to-, kesim, e, ş-, yok o zengin kesim şöyle mi olur, böyle mi olur falan diye. Berkun Oya daha çok, e, belki de yani bilmiyorum bu eleştiriye katılıyor musun? O klişeleşmiş, kalıplaşmış şeyleri, kısımları anlatmaya çalıştı toplumdaki. O da olabilir yani.
Bence zaten dizi aslında Zaten öyle bir yükün altına giriyor gibi gözükmekle birlikte bence dizinin ben, ben bu işleri çözeceğim gibi en azından ben öyle bir derdi olduğunu hissetmedim.
Yok, evet.
Belki de tam tersi günlerdir, haftalardır olan tartışmayı açıya, açmak istedi Berkun Oya gibi geliyor bana daha çok. Yani dizi o yüzden hedefine ulaşmış gibi gözüküyor.
Eee, eğer eğer hedefi oysa, amacı oysa bence de ulaşmış yani. Gayet de başarılı bir şekilde. Ben, eee, çok şey buldum ya, eee, yani ben de oyunculuklara bayıldım açıkçası. Eee, Öykü Karayel'i ben de tanımıyorum. Yani Kuzey Güney dizisinden biliyordum. Fakat hiç izlememiştim doğru düzgün. Çok başarılıymış. Fatih Artman için de geçerli aynı şey, abisini oynayan. Ya, bence bütün oyunculuklar harikaydı.
Hı hı.
Bütün karakterler harikaydı. Şöyle bir sıkıntı var benim açımdan, şey, o kadar iyi ki Öykü Karayel'le Fatih Artman'ın karakteri ve işte Funda Eryiğit'in karakteri ve o kadar güçlü ki bence yan karakterler birazcık zayıf kalıyor. Yani şey anlamında, hikâyeye hizmet etmesi açısından biraz zayıf kalıyor. Yani, eee, baş karakterleri biraz destekliyor gibi sanki. Bilmem katılır mısın?
Ben de katılıyorum buna.
Evet, yani ben o konuda öyle bir sıkıntım olabilir. Bu bana fazla batmadı. Müziklerine bayıldım. Müzikleri harikaydı. Eee, ve, eee, nostalji havasına da bayıldım yani gerçekten dizinin geneline hâkim olan. Eee, beni oradan vurdu diyebilirim yani.
Hı hı.
Hani seviyorum böyle şeyleri. Büyük bir artısı Ferdi Özbeğen'in tekrardan dizi dinlenmesi oldu diyebilir miyiz yani? Ferdi Özbeğen Yüz
Abi çok güzel konulara değiniyorsun. Şu an hepsinin, hepsinin sana burada bazı tweetlerle cevaplarını vereceğim.
Hı hı. Hı hı. Ferdi Özbeğen, eee, Ferdi Özbeğen güzel bir insan.
Ee,
Tekrardan dinlenmesi de çok güzel bir şey yani bu dizi sayesinde.
yani bilmeyenler de öğrendi. Ben de çocukken dinlerdim anneannem sayesinde.
Hı hı. Hı hı.
Bize de güzel bir nostalji oldu.
Hı hı. Hı hı.
İstiyorsan hafiften eleştirilere geçelim.
Geçelim.
Yani eleştiriden ziyade benim sadece burada konuşmak istediğim konu kısaca dizi beğenilir, beğenilmez. Çok normal şeyler bunlar. Kimse herkesi beğenemez. Yani daha doğrusu bir şeyi herkes beğenemez. Böyle bir şeye imkan yok. Yani her zaman böyle karşılıklı olur. Ama tabii ki konu birazcık kişisele girince, daha doğrusu işte memleket meselesi olunca konusu dizinin, tartışmalar da onun çevresinde gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç, ben üç tane tweet seçtim. Çok fazla abartmayacağım. Mesela şu. Dizi bana kabaca şunu dedi. Akademisyenler yalılarda oturur, Halk T V izler, Facebook okur. Çocukları ise yalnızdır. A K P ile ilan-, ile anlaşan Kürtlerdir, lezbiyenler ateisttir ve şiddet sever, tecavüzcüler meydan dayağı yerse yaptıklarına pişman olurlar. Oyunculuklar muazzam, yazık olmuş. Ben çok üzerine gitmeyeceğim bu tweetin. Sadece senin az önce dediğin şeyinden bence çok önemli bu.
Korkunç bir tweet'miş zaten.
Yani dizideki karakterleri birebir, dizideki karakterleri birebir temsil olarak alırsak zaten hiçbir şey izleyemeyiz yani.
Tabii ki.
Onu o yüzden geçiyorum.
Yani evet, iii, bu bu toplumun, yani bu karakterlerin bu toplumun tamamen o kesimini yansıttığını düşünmek, eee, hiç kurgu bir eser, temsillerin olduğu bir eser izlememiş olmayı gerektirir bence yani. Hani, eee, bu kara yani, eee, bu karakter tamamen toplumun bu kesimini yansıtama yani bu yazarın yarattığı bir karakter yani.
Evet.
Eee, tamamen o toplumun o kesimini temsil eden, oranın şeyi değil yani. Eee, onu anlatan, o onun için orada olan bir karakter değil.
Aynen. Şimdi diğer tweet, bir sonraki tweet yine az önce bahsettiğin senin çok güzel değindiğin bir konuyla ilgili.
Hı.
Ferdi Özbeğen şarkılarının çoğu aranjmandır. Buyurun mesela ikinci bölüm sonundaki o günler demiş ve ondan sonra onun orijinalini bırakmış aşağıya. Arabesk fantazi kral kraliçelerinde büyük müzikal dehalar keşfederek halkımızın yanık bağrında öze dönüşler yaşama modası diye de diziyi el, el, yani bunu eleştirmiş bu akımı. Ben yine anlamadım.
Hı hı.
Yani kimse burada Ferdi Özbeğen müthiş dünya çapında bir müzisyen de, de, de demedi galiba ya da dizide öyle bir mesaj da yok.
Yok.
Ama sonuçta bunlar bu toplumun birleştirici unsurları ki ben müziğin o, o şekilde kullanıldığını düşünüyorum dizide.
Hı hı.
Hem farklı insanları anlatırken ama aslında nasıl ki dizideki karakterler isterse başörtülü bir temizlikçi olsun, isterse beş tane okul bitirmiş bilmem ne profesörü olsun, hepsi aynı diziyi izliyor evde oturup ve hepsi aynı müzikleri dinliyorlar.
Evet. Evet.
Öyle yani. Bence dizinin burada demek istediği şey buydu benim için.
Evet. Evet.
Yoksa ne orada bir Ferdi Özbeğen dünyanın en iyi müzisyenidir güzellemesi var. Ya hiçbiri yok bunların. O yüzden bu da boş bir tweet olarak burada not almış.
Ya, şöyle, eee, bir de, eee, ben o konuda da bir, eee, güzel bir şey eleştiri okumuştum. Eleştiri yazısında bahsetmişti. Ferdi Özbeğen hem Batılı hem de Doğulu, yani o sentezi birleştirebilen bir isim olduğu için seçilmiş bence demiş yazısında. Çok güzel bir şey bu. Yani, eee, Batılı eserleri birazcık daha bizden bir hâle getiren.
Hı hı.
Çünkü Türkiye ne kadar, eee, çırpınırsak çırpınalım arada kalmış bir ülke. Bunu biliyoruz hepimiz yani. Ne Batılıyız ne Doğuluyuz. Arada, eee Yo, hayır, hayır, kötü bir şey değil.
Bu kötü bir şey olmak zorunda değil bu arada. Hatta tam tersi avantaj.
Böyle bir ülke yani. Bu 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 bunu kabul etmek gerekiyor. Eee, gerçekten bir başka yani. Pek benzemiyor birçok yere. Şeyi de belki de onun vücut bulmuş hâllerinden bir tanesi gibi bir, eee, çıkarım yapmıştı yazıda. Şimdi hatırlamıyorum ama bence doğru yani. O anlamda da güzel Ferdi Özbeğen'in olması.
Bence de gayet iyi. Ya benim bu zaten eleştirilerde onun dışında bunun dışında okumayacağım bir şey ama genel olarak hemen atmosferi anlatayım.
Hı hı.
Ya şimdi diziyi beğenenler beğenmeyenleri beş, ne bileyim siz de anlamıyorsunuz zaten falan diye suçluyor.
Hı hı.
Beğenenler, pardon beğenmeyenler beğenenlerin yok sizin zaten sallıyorum eğer YouTube programı yapıyorsa sizin Netflix'le anlaşmanız var. Ondan beğeniyorsunuz. Başka bir çıkarınız olmasa beğenmezsiniz zaten.
Evet.
Ya ben bu anlamıyorum bu iki görüşü de. Yani Türkiye'de bir şeyi beğenmek ya da Türkiye'de de demeyeyim durmadan her, her şeyi kendi sanki sadece burada oluyormuş gibi. Belki dünyada da var bu ki var aslında. Özellikle internette son zamanlarda artan trollükle birlikte.
Evet.
Trollüğü de geçtim. İnsanlar her yazdıklarını kanun ve yani böyle kendileri hep kendileri haklıymış kavgasını veriyorlar sosyal medyada ve bu z-, zevkler ve renklere kadar geldi yani.
Geldi.
Ben anlamadım. Bir şeyi beğenip beğendiğince sanki o şey sen beğendiğin için çok güzel ya da sen beğenmeyince sen beğenmediğin için çok çirkin ve karşı, karşı bütün görüşler saçmalık tarzı yaklaşıyor insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu inanılmaz sağlıksız buluyorum. Yani üzerine çok söylenecek bir şey yok ama yani bunu da ba-, yani böyle bir fikrimi söylemek istedim.
Ya, evet, bir savaş alanına dönüşüyor. Yani popüler olan bir şeyin, eee, bir kere taraflara ayrılıyor.
Eee, bir de şey, eee, bunun üzerine geçen tartışmalar, eee, şey oluyor, yani sanki bir eserden ziyade ölüm kalım meselesi konuşuluyormuş gibi bir hâle geliyor. Sonuçta bu insanların beğenisi beğenisine sunulmuş bir şey. Beğenip beğenmemekte herkes özgür. Ama pe- bunu neden beceremiyoruz, ııı, ben anlamıyorum. Yani o yüzden de bir başkayız gerçekten yani. <chuckles> Gerçi bu yurt dışında da böyledir muhakkak.
Yani tartışma kültürü bambaşka bir şey yani.
Evet, evet. Eee, bu ben Türkiye'de bunun tam olarak yerleşebildiğini düşünmüyorum. Sosyal medya sayesinde de çok ciddi anlamda, eee, değişik örnekler görüyoruz yani senin de gösterdiğin tweet'ler gibi. Eee, çok seviyesiz yerlere gidebiliyor gerçekten tartışma.
Neyse yani sosyal medyayı ben toplumun aynası olarak görmeye başladım artık. Eskiden çok kavgalıydım. O yüzden aslında böyle şeyleri okuyup da aşağı yukarı durumdan
Hı hı. Hı hı. Ya, bir yandan da bir yandan da acaba çok da şey yapmamamız lazım. Çünkü öyle eğer öyle görürsek yani işin içinden çıkılmaz bir hâl oluyor. Neden? Çünkü çok korkunç bir, eee, ko- çok korkunç örnekler var. Daha iyimser olmaya çalışıyorum ama, eee, Twitter'a girdikçe iyimserliğim yerle bir oluyor.
Yani işte artık sosyal medya gibi bir güç var elimizde. Hepimizin fikirleri değerli. O yüzden keşke hepimizin fikirleri değerli.
Değerli. <chuckles>
Ben Netflix yapımlarına geçeceğim de ondan öncesinde aslında bir şeyi unutmuşum. Bu eğlenceli bir iki tane de haberim var. Ya bunların hepsini okumayacağım tabii ki de. Ya önce şunu bir okumak istiyorum. Netflix'in Bir Başkadır adlı skandal dizisinden büyük alçaklık. Böyle şerefsizlik görülmedi. Sence ne bu?
Eee, söyleyeyim hemen. Eee, şey, eee, bu Akit mi yoksa?
Evet.
Evet. <laughs>
Online dizi ve film izleme platformu Netflix yayınladığı içeriklerle milli ve manevi değerlere saldırmayı sürdürüyor. Hepsini okumayacağım. Çünkü baştan aşağı şerefsizlik, Netflix şudur budur saçmalıkla dolu.
Hı hı.
Şuna takıldım ben. Ve şöyle diye bitiyor işte. İslami değerlere böylesine umarsızca hakaretler eden Netflix'in ilk skandalı bu değil. RTÜK geçtiğimiz ay Netflix'e çocuk istismarı görüntüleri içerdiği gerekçesiyle Minnoşlar, biz bundan bahsetmiştik, Cuties isimli film Türkiye kataloğundan çıkarılmıştı.
Evet.
Sonra Atiye'de ahlaksız sahneler varmış vesaire vesaire. Neyse, önemli olan bu değil. Benim burada demek istediğim şey şu. Yeni Akit'in her şeyden rahatsız olduğunu biliyoruz da bu diziden nasıl mağduriyet çıkardınız ya?
Hı hı.
Bayağı enteresan yani. Bu büyük bir O yüzden bu başarıyı
Eee, evet, evet. B- ııı, bu bravo vallahi, başarı gerçekten.
tebrik etmek için bunu taşıdım.
Şöyle, ben diziyi izlerken şeyi düşündüm ya, mesela bu korkunun bende yerleşmiş olması çok kötü. Eee, bu Yeni Akit gibi bir, iii, kaynakların ya da herhangi bir şekilde, eee, Türkiye'deki başka, eee, tarafların, eee, rahatsız olup bunu sansürlerler mi acaba, sansürlenmeden izleyeyim bari gibi bir düşünceye kapıldım. Yani bu öğrenilmiş çaresizlik gibi bir şey Türkiye'de maalesef.
Hı hı.
Yani sansür o kadar yaygınlaştı ki artık işte biz daha önce de seninle bu konuda konuşmuştuk. Muhtemelen yazarlar zaten kendileri otosansür yapıyorlar ama en azından stream platformlarında bile daha özgün, daha özgür olamıyorlar yani. Bu çok üzücü bir durum ve bu bize de geçmiş artık. Ben umarım sansürlenmez, umarım kaldırılmaz, umarım bir şey demezler falan diye izliyorum yapımları.
Eee, bu çok büyük bir sıkıntı. Bunu paylaşmak istedim.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. O zaman konuyu da böyle bitireyim. Diziyi hala izlemeyen varsa dinleyip de Hıncal Uluç'un bir köşe yazısı varmış, bugün gördüm. Bir başkadır başka falan değil, müthiş bir başlık bu arada. Harika, tam Hıncal Uluç'a yakışmış.
<chuckles> Hıncal Uluç sevmediyse sevebilir miyiz?
Aynen bak bu yazıyı okuyun. Gerçekten bence izlemeyen ve emin olmayan insanlarda böyle bir dizi izleme şevki olacağını düşünüyorum.
Shakespeare'e de sallamış bu arada yazısında. Onu da ekleyelim. S spoiler verelim. Shakespeare'e de sallıyor yazıda. Yazı müthiş bir yazı. Bir Başkadır'dan başlayıp Shakespeare'e de sallıyor bir yandan yani.
Bir de şey demiş, sekiz bölüm aslında ama bir, bir bölüme inebilir demiş bir yerde. Abi bilmiyorum, o zaman yollasınlar görüntüleri Hıncal abimize.
<chuckles>
Bence belki ufak bir montaj halleder.
Masada halletsin. Hıncal abi masada halletsin. Müthiş bir şey yapsın.
Yani evet, bunu bu kadar konuşalım zaten artık. Çünkü mesela geçen programda aslında yaptığımız konulardan bir tanesi buydu. Bir tane tekrara gireceğiz ama tabii kimse din-, dinlemediği için tekrar da olmayacak. Bizim için tekrar olacak. Şimdi bu bir başkadır bu kadar kıyameti koparmışken Netflix'in bu sezon başka başka çok beklediğimiz Türk yapımları var. Hemen böyle isim ve içerik böyle birer cümleyle onlardan bahsedelim istiyorum. Senin vardır mutlaka gözüne takılan, beklediğin.
Şöyle abi, eee, be be benim için üç tane yapım beni böyle, hani, okuyunca acaba, a, ilginç, pardon dört, eee, heyecanlandırdı. Eee, merak ettirdi daha doğrusu. Bir tanesi zaten, eee, beklenilen bir filmdi. O Netflix'e gösterilmeye karar verildi pandemi dolayısıyla. O da şey, Ezel Akay'ın son filmi Dokuz Kere Leyla. Eee, ben, eee, onun şeyini seviyorum ya, eee, bakış açısını, o masal havasını filmlerindeki.
Bana biraz fazla minnoş geldiği için şey.
Eee, <chuckles> yani doğru ol yani eğlenceli, değişik bence. Güzel. Eee, bekliyorum Dokuz Kere Leyla'yı.
Hı hı.
O Netflix'te gösterilecekmiş. Eee, onu söyleyelim. Eee, diğeri Azizler. Bir Başkadır'la olay yaratan mı diyelim? Belgin Oya'nın senaryosunu yazdığı yönetmen
Ya en çok bunu bekliyorum ya, bu yıldızlar kadrosu ya, böyle bir şey olamaz.
Yıldızlar kadrosu. Belgin Oya bir iş daha yapıyormuş Netflix'e. Azizler o da. O da duyuruldu. Yönetmen de Taylan Biraderler. Başrolde de Engin Günaydın var. Bu da heyecan verici bir iş yani.
Çok çok Binnur Kaya falan var ya. Her şey. Fatih Artman burada da varmış mesela. Her şey.
Fatih Artman var. Evet, evet. Kesinlikle. Eee, elli metrekare diye de bir, eee, bu Selçuk Aydemir'le Burak Aksığ'ın, eee, yapımı geliyormuş. O da ilginç. Engin Öztürk oynuyor başrolde. Bir, eee, kiralık katili anlatıyor. Eee, bir de şey abi son olarak, o daha hiçbir şey belli değil. Adı da değişecekmiş. Eee, Kıvanç Tatlıtuğ'yla, eee, Working Title var şu anda. Eee, Kıvanç Tatlıtuğ'yla şey, eee, Tolga Karaçelik'in bir bilim kurgu filmi geliyormuş. Çok ilginç. Yani isimleri bir araya koyunca ve bilim kurgu janrası çok ilginç geldi bana. Öyle.
Bana da. Ya benim de listemde bunlar vardı. Hatta bunlara ekleyebileceğim tek isim Hakan Günday'ın yazdığı Uysallar filmi olabilir. O da Hakan Günday yazdığı için merak edip illaki bir bakarım.
Evet.
Bakalım ya, Netflix gerçekten belki de tür-, en büyük Türkiye atağını bu sene yapacak. Ve ben de çok heyecanlıyım bu konuyla ilgili.
Evet.
Umarım.
İddialı girdiler ama Bir Başkadır'la, değil mi?
Evet, evet. Umarım diğer yapımları da aynı iddiayı sürdürür. Aslında elimizde bir iki konu daha vardı ama belki ileride programlarda konuşuruz. Çünkü bunlar biraz zamansız konular gibi geliyor. Mesela bu sanki hani k-, oyuncu ödüllerinin cinsiyetsizleştirilmesi konusu daha uzun süre konuşulacak gibi. Malatya Film Festivali böyle bir karar aldı, sonra iptal edildi festival falan. Bence bunu her zaman konuşabiliriz. Çok tarihi olan bir konu değil.
Değil.
Belki önümüzdeki program eğer gündem çok dolu olmazsa biraz bu konulardan bahsederiz. Gelecek bize ne getirecek? Biraz kafa yorarız. Yani bu yüzden şimdilik burada kesebiliriz Selçuk. Çok güzel oldu. Ağzına sağlık.
Eee, ben teşekkür ederim abi.
İki hafta sonra tekrar görüşürüz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.